Çay.
Abi çay bir demli olsun.
Gençse severler güzeli, gençse tamam mı?
Tamam. Haydi yavrum benim be. Şeşmeş şebeş ha.
Oğlum taş kasaplı, amcana şeşmeş getir.
Yok, elimden nazar yasak.
Şekeri ziyade bir, mektep beşli olsun.
Şansımız bol olsun.
Oo, Sülo hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Eyvallah Sülo, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hop dedi.
Vay düştün ha.
Düştük hani oğlum, nerede bizim enayiler?
Çingene gönderdir toz. Damat beyse çakıyorsun. Senden ne haber lan?
Ben kıyakım. Az önce Kadırga otobüsünde bir yavru tavlamışım. Şerefsizim taş bebek.
Taşmış be.
13, 14, 15 yok. Bildiğin gibi değil. Bir gözler var. Anam avradım olsun lah fincanla. Sokuldum yanına. Yan yan bakıyor. İstekli. Dedim ben de güzel de parama. Tak. Hemen giriştim. Dedim bayan yolculuk nereye? Dedi Fikirtepe'ye. Tamam dedim. Tamam dedim.
Kamyona gidiyorum. İsterseniz arkadaşlık edeyim.
Ne dedi ne dedi?
Sen yine enayi.
Sonra sonra.
Sonra gülüverdi. Her neyse almış dersini. Otobüs omuz omuza omuz omuza omuz omuza ya. İyi. Kurt dumanlı havayı sever. Sokuldum yanına, aldım çapraza, aldım ya. Baktım kayhotunun bir araya girmeye çalışıyor. Ne oldu dedi. Bir şey yok abi. Yoksa almışlardır. Sen de toz ol.
Demek çapraz aldın ha?
Sana ne?
Sonra sonra.
Sonra Aksaray'a kadar F5 lirayı.
Ses çıkmıyor ha.
Bey babaya bak. Ne ses çıkacak? İşler birden anlasızlaştı. Tak. Biletçi. Bilet. Ben beşe bak attı. Tabi bildiğiniz gibi kıza bırakıp.
Atladın mı otobüsten?
Atlanmaz ki. Biletçiye dedim. Bey kardeşim bozukluğum yok. Ne kadar? Bütün bir yüzlük. Var dese, var dese yandım Kerim'in araba tarlası gibi.
Yok mu dedi?
Yok dedi, Allah razı olsun. Kız hemen davrandı. 2,5'u iki bilet.
Aşk olsun.
Teşekkür edeydim bari.
Yok 2,5'un üstünü ver dedim. Amma kıyaksın bey baba. Güzel laftan çakmayı dediysek biz bütün de kaval değiliz ya. Teşekkür ederim dedim. Zahmet oldu dedim. Fikirtepe'de bozdurur, mangırınızı yedim dedim. Aa ne münasebet, olur mu öyle şey dedi. Hangi minareye sepet falan derken Fikirtepe'de indik. Şurada bozduralım. Yok. Burada bozduralım. Yok. Saptı istediği sokağa.
Dur, semtimize geldik. Bir gören falan olur.
Dedi. Ne zaman buluşacağız dedi.
Bu cumartesi Fikirtepe'de Mehmed Bayazıd Lisesi'nin önünde. Çay bir, demli olsun.
Sinemaya mı götüreceksin ulan?
Başka nereye götürebilirim ki?
Al bir loca o zaman.
Anlamadım.
Niye?
Bütün bir yüzlüğü kimse bozamaz ondan. Oo, damat bey geliyor, damat bey. Paçaya bak, paçaya ilerledi.
Hoş geldin abi.
Dikkat.
Bana bir sandalye getir.
Buyurun damat.
Oo, damat bey bir sandalye çekin. Ulan takım elbise de İngiliz mi ne lan baksana.
Hayatından memnun değil misin lan? Şu kolalı yaka, şu gömlek, şu pantolon, keriz. Bunları rüyanda göremezsin. Yoksa bize mandıra mı yapıyorsun lan?
Hasta hasta olmasın.
Canım bırakın düşmeyin üstüne.
Sahiden hasta falan mısın lan?
Kayınbaba mı bir şey söyledi yoksa?
Yoksa kaynanan mı?
Ha anladım.
Neyi?
Aklıma gelen gibi mi yoksa?
Aklına gelen ne?
Çaktı o be, öyle değil mi ulan?
Ne?
Aynur dalgası değil mi hemşerim?
Ah Aynur'a. Hülya'nın da, elbisenin de, apartmanın da, silsilesini, sülalesini. Tövbe estağfurullah. Yaşamak mı be? Hayat mı? Kendinden başkası için yaşayacaksın.
Ananın ev sahibi olabilmesi, babanın ev kapılarından kurtulup ipek pijama giyebilmesi, kız kardeşlerinin zengin koca tavlayabilmesi için eyvallah de. Peki sen? Sen ne olacaksın? Senin keyfince yaşamaya hakkın yok mu? Sen istersen öl geber. Bundan kime ne?
Aynur mu gördün yoksa sabah sabah lan?
Hayır Bay Sülo. Görmedim. Göremedim. Görünmüyor. Eskiden fakir odamda gözlerimi açtım mı pencereden onu görürdüm. Ayaklarından alın, sırtında kırmızı elbisesiyle, elini yüzüne yıkama dümeniyle uzun uzun güler, bakar, başıyla selam verir. Şimdi yok! Toz oldu toz! Kim bilir neler demiştir. Satıldı demiştir. Çok adi olurdu demiştir. Yalan mı? Satılmadım mı? Satılan her insan gibi adi değil mi?
Yine hey heyler üstünde.
Haksız mı yavrum?
Ah ah, büyük aşk.
İnsan da sevebilecek yürek olduktan sonra.
Sevebilecek yürek olsa bile sevmek için gençlik şart. Sen sevmişsin, yanmışsın, ne yarar sevilmedikten sonra. Ah ah gençlik.
Dayı bırak.
Ah ah deli gençlik.
Mangırsız aşk da pazar ya. İnsan otobüste madar eder. Çarşıda madar eder. Anladık, anladık aşk ama mangırsız aşk olur mu? Bulmuş cahili kuru ki erkeğin akıllısı çirkinle evlenir. Öyle değil mi bey babalar?
Doğru yavrum.
Haklısın.
Biz oraya niçin girdik? Taş kasaplığının kahvesinden pineklemekten kurtulalım diye. İyi kötü bir iş sahibi olalım diye. Gir morun sakalının altına, babacığım babacığım güvenini kazan.
Karnını avucunun içine al.
Tam ben diyecektim.
Aynur gene senin.
Tamam.
Açalım Eşref'in Çemberli Taş'taki gibi bir dükkan.
Bitti gitti.
Ha? Çingene de geliyor.
Gelişe bak gelişe. Yandan çarptı ha. Ver.
Mangırlı galiba. Mangırlı geliş.
Yeeey! Kalkın ulan! Mangır derler buna oğlum, mangır! Vay! Ulan bu ne kılık keriz! Beyefendi olmuşsun be! Artist olmuşsun anam avradım olsun! Ciddiliğe bak, kayırtada! Tabii oğlum, o faça kimleri değiştirmedi ki bunu değiştirmeyecek. İyi ama ne var lan?
Hiç canım bilmiyor musun?
Hangi?
Ya canım bilmiyor musun?
Aynur dalgası mı? Öyle mi lan keriz? Her sabah bozuk enayi be. Seninle mi uğraşacağız lan?
Başkaları için yaşamayacakmışmış da, kız boş veriyormuşmuş da, satılmış da.
Mış mış da mış mış, mış mış da mış mış. Şimdi bana bakın arkadaşlar. Ta Kasımpaşa'dan beri milleti üç kağıtla söğüşlüye söğüşlüye geldim.
Yaramaz. Demek ne olacak? Alalım bir içki filan, ezelim mi? Var mısınız beyler?
İştahını akşama sakla.
Ben gidiyorum.
Nereye lan?
İşe başlayacağım hadi.
Ah ah, Allah mübarek etsin.
Allah
Mübarek etsin.
Bana bak lan, aç gözünü geri vururum sakalın altına alayım ya.
Başlı ufaktan ufaktan makasa.
Allah Allah diyoruz.
Gidin lan işinize.
Şaka maka zor be.
Zor kime zor.
Şerefsizim. Benim önüme altın yığsalar ne elbiseleri giyebilirim ne de asert yakalıkla kravat takabilirim arkadaş.
Şikayetçiye bak ya.
Yazıhanenin boğucabasına tıkınmak ya.
İstediğin gibi yaşamayı bırak. Mezara gir.
Zaruret zaruret.
Zaruret doğru.
Doğru tabii. Yokluk insanı düşmanın kapısına gönderir, el açtırır. Lakin köprüyü geçinceye kadar ayıya dayı demesini bilmeli.
Mesele burada yeğen.
Burada tabii dayı. Evikten mangaları tırtıklasın, açalım dükkanımızı.
O kadar.
Ondan sonra at tekmeyi karıya da, kayınbabaya da.
O Aynur olmasa var ya, Mustafa bu kadar bozulmazdı.
Bozulmaz tabii. Kim bilir neler söylüyordur.
İsterseniz bekleyin bir gün. Dar sokakta iki tokat.
Serseriyi bırak lan.
Niye bırakıyorum yahu? Dışarı alanın yakasından.
En iyisi güzellikle.
Evet, güzellikle.
Bana kalırsa güzelliği filan boş ver. Bir tehdit. Kendi de güzel kız. Gitsin varlıklı birini tavlasın. Arabamızın tekerine ne diye taş koyuyor.
Bıraksın oğlunu, açalım dükkanımızı. Başlayalım kazanmaya.
Atsın oğlan safraları. Tamam mı?
Tamam.
Gene olsunlar birbirlerini.
Anlatacaktım bunları Aynur'a. Bekledim. Bir dakika dedim. Şöyle bir döndü. Sonra kaçar gibi aldı voltasını.
Sabahleyin dükkanı besmeleyle açar, üçümüz üç yandan.
Ben malsız yakarım. Mustafa kapar küfeyi pazara.
Geç ona bir kalem.
Niye?
Ben dururken pazara Mustafa gönderilir mi lan? Pazara gidecek insan kurt alacak. Pazar ne demek? Kurtlar yatağı demek. Ver şuradan patlıcan domates derken öbür yandan iki nane, üç maydanoz, tırıp. <laughs> Elbet maksat malı ucuza getirmek.
Sonra işler mayna. Kahveci oğlum getir şu tavlayı.